Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal T V'de Bluetooth kulaklığın nasıl bağlanabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Bakalım Regal televizyonda Bluetooth kulaklık nasıl bağlanırmış? Öncelikle Regal T V kumandanızdan Home düğmesine basın. Sonra ayarlar, uzaktan kumandalar ve aksesuarlar, Bluetooth ayarları, cihaz ekle öğesini seçerek T V eşleşme moduna getirin. Kullanılabilir Bluetooth cihazlarının listesi gör-, görüntülenecektir. İstenen kulaklığı listeden seçin. Sonraki ekrandaki talimatları izleyin. Tabi Bluetooth kulaklığı bağlayacaksınız. Ee, kulaklığınızın mutlaka Bluetooth özelliğinde açık olması gerekiyor. Bu ayarları takip edip Regal televizyonunuza Bluetooth kulaklığı kolaylıkla bağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.